Merhaba arkadaşlar, biz hoş geldiniz diyorum. Bugün ee, ne yapıyoruz bugün? Şöyleyeyim dedim. Ee, zaten Portal iki bitti. Amnesia hani eli kulağında bitecek. Ben de dedim ki yeni bir seriye başlayayım dedim. Ve buna başladım.
Can't hear you. Maybe if we had a better signal.
Umarım şeydir. Yani iyidir yani. Neyse. Oyunu biraz oynadım. Aa, ama şimdi baştan oynayalım. Normalde hard yokmuş zaten. Neyse. Normalde oynayalım. Ve üç dört bölüm oynadım, en fazla oynamadım. Bu arada bölümleri de hani bölüm olarak çekeceğim, onu da söyleyeyim de.
Once the city used to pulse with energy. Dirty and dangerous, but alive and wonderful.
Hafif ses kısa ya.
Training time, Faith. Yeah, I know you hate it, but that fall took you out of commission for a while. Now you're back, you gotta keep sharp, especially in this city.
Şeyi geçtim. Cutscene'i E S C başladım. Ya da önemli değil zaten, ilk cutscene olduğu için pek de bir olayı yoktu.
Check out these new training grounds. Pretty slick, huh?
Neyse.
So let's not run around duty, so get to her and just go with the flow, okay?
Ya cutscene'leri geçsem mi geçmesem bilmiyorum ama şey geçmeyeceğim. Oyunu size anlatmayacağım bu arada. Yani oyun zaten kendini anlatıyor. Anlatayım İngilizce bilmeyenler için gene. Şey işte biz e, yani ne bileyim suikast falan düzenleyen de demeyelim de şey diyelim. İşte yani halktan uzak, polislerin hani şey yanlış yaptığını her şeyi düşünen biri. Oyun şu an training bölümünde. Training bölümünü çekeceğim ilk bölüm olarak. Kolay bir şey. Evet, kırmızı bölümler bizim gitmemiz gereken yeri anlatıyor. Şimdi buraya gidiyor şeyler.
There she is. Get after her.
Bu oyun iki bin yedi yapımı bir oyun oldu, olduğu halde hani grafikleri hiç fena değil.
Hi, Faith. Welcome back. Didn't think we'd be seeing you so soon.
Hemen tekrar kontrolleri öğrenmemiz amacıyla birkaç küçük şey yaptım. Klavyeye biraz fazla böyle hani abanabilirim bazen heyecanlı olduğum yerlerde. Zaten bu yeni zaten bu yeni kulaklıkta biraz şey alıyor. Klavye sesini. Oyun kullandığı headset daha doğrusu. Uhu. Huo, havada tekme, daha bunu göstermedim. Oyun full space ile alakalı bir oyun olduğu için space tuşuyla yani her şeyi yapabileceğim <clears throat> bir oyun. O yüzden kolay. Benim hoşuma gidiyor. Free run F P S bir oyun. Yani hazır ilk bölümdeyken işte ben de buraları işte nasıl yapıldığını gösterirken ben de biraz oyunu anlatayım. Ee, şimdi öncelikle benim sesimi render'da açmak için ben benim sesimi, şeyin sesini ayarlayacağım da şimdi değil. Yani ne bileyim biraz şey olmuş olabilir. Ha.
Ses kötü gelmiş olabilir. Böyle videolar çekerek, deneyerek olayı kavrayacağım da. İlk bölümü artık idare edersiniz. Şey. Ha. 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 Oyun bakış açısı çok güzel. F P S F P S değil de işte. First person'dan oynanıyor ve hani bakış açısı çok güzel. Ha, odaklandığınız nokta şey oluyor. Onun dışında arka taraflar. Mesela şurayı şöyle yapıyorum. Bulanıklaşıyor arka plan. Böyle yapıyorum. O bayağı güzel olmuş. Ve harbiden oyunda böyle bir zor bir yandan alsa bunu yapmak kolay. Bazıları için kolaydır tabii ki de. Benim için değil. Nasıl ya? Yaptım işte bayağı. E anladım. E, <coughs> ay. Neyse işte oyunda hani bir, birkaç şey daha söyleyeyim. iki bin yedi bir yapım bir oyun. Mirror's Edge. Hatta ikisi çıktı ya da çıkacak, emin değilim. Çıkarsa onu da oynarız. Bu, o problem değil. Neyse. Şimdi yani oyunda F P S de var acı first person shooter anlamında, yani oyunu şu an tamamen bilmediğim için anlatıyorum. Bilenler bilmiyor. Bilenler bilmiyor. <laughs> Aa, işte zor. Aslında zor değil. Bu farklı bir şekilde de geçmemiz var ama işte şu an şey bölümünde olduğum için tabii. Tamamen training bölümünde olduğumuz için her şeyi tıpatıp aynı yapmamızı istiyor. Neyse olabilir. Oyunda bir kızı oynuyoruz bu arada. Onda o senaryo bölümüne de bakalım. Bir kere herkes bize düşman. Mirror's Edge zaten aynaların kenarı demek. Güzel bir başta aslında şey vardı. Cutscene vardı, onu göstermedim. Neyse. Büyük ihtimal bu videonun başına şey yaparım. Ee, işte. Yaparım bir şeyler. Ay Allah'ım.
Gerizekalı. Ha, siz gördünüz bilmiyorum ama görürsünüz kınayın yani belki. O şey yani belki. Allah Allah. <laughs> Şaka değil mi bu? Kardeşim yani bölüm geçeceğim. Zor bir şey değil ki. Yapacağımız bu. Ah, illa oraya tutup yukarı mı çekmemizi istiyorsun kendini? Daha ne istiyorsun ki? Hayır ben... Geç. Şöyle kalk uzun uzun göstermem mi yapacağımız şeydir. Yok kabul etmiyor beni. Neyse. Beklendiler sanki. Aa ben videoyu durdurup yapmışım o zaman. Ah nihayet ya. Geçtim. Nasıl olduğunu şimdi anladım. Şu normal duvarda yürüyüp böyle yapacakmışız. Olay buymuş. Yani direkt olarak dik atlamayacakmışız. Bu arada oyun Steam'de indirime girdi o yüzden. Hemen de aldım beş dolara. Ya şimdi indirim bitti de. Odaklandık yemin ediyorum sesler kesildi. Bak bak havalı takla da atarmış. Neyse. Ben konuşmaya devam edeyim trailer bölümünde. Bu bölüm kısa olacak. Bak Mirror's Edge çekeceğim. Mirror's Edge. Bir de her gün bir gelmesi için bunu yaptım. Çünkü her gün video gelebilirdi güzel. Tarihler on bir otuzda. Ama olamıyor işte bu. Yani normal bir zamanda. Neden? Çünkü hani Zeki Survival falan çekiyor. Yani Survivor çekiyoruz beraber özür dilerim. Öyle yani işte. Zeki olmadığı zaman da hani Zeki birkaç gün girmeyebiliyor. O durumlarda ben ne yaparım? Çok gidip alırım orada da koyamam. O yüzden benim de seriler çekmem gerekiyor. Zeki de çekiyor. Zeki o kadar fazla olmasa da. Ben şey unuttum ya. Hadi hadi.
Merc wants me to run you through some sparring.
Şimdi işlemeyecek büyük ihtimalle. Subtitles'ı açtım ama.
You know how that.
Ha, şimdi dövüş antrenmanı.
Ready? Okay, come on.
Bir an korktu. Bam.
Boom. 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 Boom.
All right, Faith.
Ha, şimdi aç.
Let's run through some weapon disarms.
Hmm. Sanki böyle duruyorlar ha. Vallahi gibi yemin ediyorum buradaki polisler de. Oh! Bunu yapmamamız gerekiyormuş. Bak sana bakıyor. Bak benim çok şerefsiz.
Remember what I taught you, Faith. Isolate them. Fight them one at a time if you gotta fight.
Hmm. Timing very important. Vay. Mermiyi boşalttım, namluyu da boşalttım. Oo, boom. Kafaya tokat. Silah elde. Şarjör çıkar, namluyu boşalt. Silah.
Okay, that's enough training, ladies. Gotta get to the real thing. Drake's got a job for yourself, so check in with him.
Alır mısın ya? Yemin ediyorum cehennem meleklerine döndü.
Faith, let me know when you're ready to get going.
Less training over. No.
See you later, Faith.
Wait mi? Ee, tamam arkadaşlar. O zaman bu bölümde bu kadar, biraz kısa bir bölüm oldu ama şey hmm, yani e, başlangıç bölümüydü. O zaman arkadaşlar videoyu subscribe olmayı, video değil kanalımı subscribe olmayı, video likelamayı unutmayın. Bir dahaki bölüme kadar hepinize görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.